Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere hayvanlar hakkında bilgi vereceğim. Hangi hayvan nasıl, nelere göre alınmalı, iyi bir hayvan almak istiyorsanız, örneğin uzun ömürlü bir hayvan almak istiyorsunuz, Allah kaza bela vermesin ki böyle hayvanları tercih etmelisiniz. Yani fuar ineklerini tercih etmelisiniz. Şöyle bir şey, hayvan almadan önce bir fuar inekleri diye yazın internete ve alacağınız ineğe bakın. Hangi özellikleri, hangi değişiklikleri, hangi farklılıkları görüyorsanız veya göremiyorsanız ona göre ince bir çetele tutun. Şimdi sizlere ben bu videoda hepsini açıklayacağım. Önemli özellikleri, bilinmesi gereken bilgileri ve aklıma gelen her şeyi sizlere yardım ederek paylaşacağım. Şimdi hemen yakınlaşalım. Bakalım ki burada notlarıma ilk önce bakıyorum. Evet, memeler demişiz. Memeler, mastar çok önemli. Şimdi şöyle bir şey. Hemen düzgün bir şekilde göstermek için sizlere diyorum ki ilk önce hayvana bakın. Bak, bu hayvana bakın nasıl diye. Nasıl görünüyor? Sağlıklı mı görünüyor? Nasıl görünüyor bu hayvan? İyi mi? Değil mi? Bir kontrol edeceğiz. Her neyse. İlk önce önemli olan mevzulardan biri anormallik. Dışarıdan ilk bakışta göremediysek diyoruz ki memeler. Memeler düzgün mü? Memeler, ineklerin memeleri düz mü? Yamuk yumuk falan olmasın. Biri ince, biri kalın. Değişik değişik olmasın. Neredeyse hepsi eşit olsun. Bir. Sonra memelerin boyu eşit mi? Kısa mı? Nasıl? Yani bakmalıyız. Fazla uzun olmasın, fazla da kısa olmasın. Benim tavsiyem orta bir halde olsun. Yani santim derece veremiyorum. Normal. Kalınlığı normal olsun. Memeler normal olsun. Ve alacağınız inekler arkadaşlar bu fuar inekleri gibi olmayacak. Bunu bilin. Böyle bir fuar inekleri istiyorsanız bulma ihtimaliniz zor. Ama en azından bunun görünüşünde, bunun özelliklerinde fakat Daha örneğin bunun puanı 5 ise onun puanı 3,5 olacak, 4 olacak. Puanı daha düşük inek, öyle söyleyeyim sizlere. Yani bunun gibi inekleri bulmak zor. Her neyse, şimdi devam edelim. Memeleri boyu dedik. Düzgün mü dedik? Yamuk yumuk olmasın. Boyu önemli. Mastisis, yani mastis diyoruz biz buna. Mastis diyorlar, neyse. Bizim dilimizde mastis, yani sertlik, meme tıkanıklığı var mı? Şuralarda, şuralarda veya memelerin kendisinde sertlik var mı? Mastist var mı? Kontrol etmeliyiz. Yani bu bir bölümü, bu bir bölme. Sol tarafta da bir büyük bölme, bir küçük bölme. Yani 4 tane torbası var. Bunları kontrol etmeliyiz. Sertlik var mı ve memelerde sertlik var mı diye. Bu da memeler dedik 3 etti. Şimdi mastara gelelim biz. Bu mastar, yani torba, süt torbası. Arkadan çıkıntısı var mı? Bu çok önemli. Yani arkadan çıkıntısı yoksa hayvan artık kendini çekmiştir. Bayağı da yaşlıdır artık. O 7 yaşını geçmiştir diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim size. 7, 10 artık neyse. Bu çıkıntı önemli. Bu bayağı çıkıntısı var bunun. Şimdi bu fuar ineği olduğu için dediğim gibi sizlere bu inekte bayağı var. Onun yarısı kadar olsa yeter. Şimdi yandan görünümde de şöyle gözükebilir. Şöyle. Şimdi tam olarak perspektifinden anlayamıyorum. Fotoğrafın perspektifinden anlayamıyorum. Şimdi bu ineğin boyu da büyük bir kere. Yani küçük boylu inekler de tercih edebilirsiniz. Et olarak fazla et değil ama süt olarak 20 kilo, 22 kilo verebiliyorlar. Güzel ve sağlıklı ilerleyebilen inekler var. Şöyle ki arka demişim ben. Arka dizi geçmeyecek demişim. Şimdi arka dizi geçmeyecek ne için demişim. Şu mastar var ya, bir de meme. Şunun boyu buna, bu arka diz kemiğine göre şöyle, bir saniye, yanlış oldu. Tıkladım. Şöyle bir çizgi çizin, geçmeyecek bak.
Şöyle bir çizgi çizin, geçmeyecek. Yani eğer ki burayı geçiyorsa ve mastarı da büyük değilse bu eksi bir not olarak düşün bunu. Sonra demişim ki ben damarlı mı ve pürüzsüz mü? Damarlı mı? Damarları gözüküyor mu ineğin? Nasıl? Nasıl inek? Ve baktığında burası buruşuk değil. Pürüzsüz. Sadece gergin gözüküyor bu fotoğrafta. Ama yanıltmasın, buruşuk yani değil. Böyle bebek teni gibi olacak. Yaşlı olduğunu anlamanız için işte bu arkadan veya sağdan soldan sarkıyor mu, buruşuk mu diye onu da anlayabilirsiniz. Şimdi ne dedim? Arkadan baktığınızda sarkmayacak, sarkıntılı gözükmeyecek buralar fazla. Yani azıcık olabilir de yani böyle 100 tane ineği inceleyip bir tanesinden illa yani görürsünüz. Sırt görüntüsü. Sırtı daima düz görünecek. Düz, böyle düz çizgi gibi bak. Görüyorsunuz. Evet, sırt kürek kemiği arka sırta eşit olacak demişim. Bu kürek kemiği diyorum artık, ne kemiği bilmiyorum, araştırmadım. Şu sırt kemiği ile şu kenar kemik eşdeğer olacak. Genelde eşdeğer olacak. Öyle görünmesi gerekiyor. Yandan baktığında, arkadan baktığında yanıltabilir ama yandan baktığında her iki taraftan eşit görünmesi gerekiyor. Sonra demişim ki ayaklarda sorun olmasın. Ayaklar çok önemli. İnekleri taşıyor ve toparlanmayacak inek. Kontrol edeceksin. Her ayağa dokunacaksın. Sopayla, ayağınla neyse dokunacaksın. Var mı sorun, yok mu sorun? İnek hareketli mi? Yürüteceksin ineği. Bakacaksınız bir sağa bir sola. Ona göre inceleyeceksin ineği ve demişim ki ben gözler. Gözler düzgün mü? Bazı gözler hastalıklı gibi görünüyor. Kırmızı falan işte neyse titrek oluyor. Gözler bildiğin tüplü televizyon gibi titriyor böyle. Siyah ekran olurdu ya tüplü televizyonlarda böyle böyle taramalı gibi. Aynı öyle titriyor. Değişik değişik. Yani körmüş gibi sanki. Bir de heyecanlı mı, korkak mı, ürkek mi çok önemli. Gözlere bir bakın. Nasıl bakıyor, sakin mi? Kulaklar nasıl oynuyor, sakin mi?
Ürkekliği ne kadar. Sizi gördüğünde ürkecektir tabi ama az ürkmesi gerekiyor. Yani çok ürkerse, hoplayıp zıplarsa sıkıntı yani. Şöyle bir şey, notlarıma devam ediyorum. Kaç doğum yapmış o önemli. Yaşı ve kaç doğum yapmış o önemli. Yani 3 doğum yapmışsa yani idare eder. Kaç yaşında bir onu bakın yaşına göre. Yaşı fazla olmasın. Yaşı işte 5 yaşında olur. 6 yaşında bilmiyorum, o da olabilir. 6 yaşında da olur diye düşünüyorum. Yani daha iyi bir şey istiyorsanız yaşını ve doğumunu kontrol edin. Ama bunu en sona saklayabilirsiniz bu bilgiyi. Ya da ilk sorarsın. Yani piyasayı incelersin. Artık öğrendiğin her şeyi ilk sorarsın ama en son sorulması gereken demeyeyim de yani en son sorun daha iyi. Her şeyi kontrol edin. Çünkü yaşı sorup vakit kaybetmeyin şu kadar bu kadar diye. Yani sağlık kontrollerinden bir almaya mı karar verdiniz ineği? Sağlık kontrollerini yani kısmen bir görsün. Baytar kendi gözüyle görsün baytar. Tel yutmuş mu, bir şey yutmuş mu, bir şey etsin, dedektörle bir kontrol etsin. Varsa mıknatıs atar zaten içine onun. Tel varsa almayın. Ona göre bir baytarı çağırın. Onaylasın o da. Ben bunu beğendim deyin. Sence nasıl? Yani artık alacaksanız, almaya karar verdiyseniz parayı biraz kıyacaksınız. Baytara, tanıdık bir baytar. Artık 300 lira falan artık verirsiniz. Geliş ücreti, kontrol ücreti. Tanıdıksa almaz dahi. Her neyse. Fuar ineklerine bakın muhakkak. Eksik ne, fazla ne, ineklerdeki farklılıklar neler? Yani inek dediğim gibi memeler çok önemli. Diğer yerleri de önemli ama en önemli süt veren kısım bu olduğu için buna daha çok önem ve özen gösterin. İneklerde kamburluk olmasın. Yani boyunda burada bazen kamburluk oluyor. Böyle bir çıkıntı oluyor şöyle. Orası da düz olsun yeterince. Yani şöyle uzaktan baktığında bu ineğe benzesin. Ben şimdi size her şeyi teker teker söyledim. Şimdi bu notları alın.
Hemen bir aşağı inelim. Bakalım başka hangi inekler var. Örneğin bak erkeklere. Erkek inekler de bu şekilde düz sırtı bak. Taş gibi inek. Ondan sonra bakıyorsun buna. Yani bunun da gördüğün gibi şurasını geçmiyor mastarı. Hatta bu daha genç sanırsam. Geçmiyor bak. Memeler şöyle toplasan geçmiyor bu arka dizi. Heh. Ondan sonra sırt düz geliyor. Bu kemik geçmiyor. Damarlı ve pürüzsüz. Yani belli ediyor yine kendini. Hafif çıkıntısı var buradan. Çok güzel. Bak hafif çıkıntı var. Çok güzel. Yani bu inek tam puan alacak ineklerden biri. Hatta bakalım süt verimi ne kadarmış. Süt 11 kilo veriyormuş. 11,5 kilo. Diğer türlü de işte sabah akşam sağacağınız için ne oluyor? Toplamda 21 kiloya ulaşıyor. Güzel. Yani böyle bir ineğin olsun var ya, sırtın yere gelmez. 10 yıl, 15 yıl rahat rahat bakarsın. Beslenme çok önemli, bakım çok önemli. Uzun ömürlülük varmış gördüğünüz gibi. Süt herhalde aylık bu 1113 kilo süt veriyormuş galiba. Aylık mı ya? Bir hesaplayalım hemen. Mesela buradan bir hesap makinesine geçelim. Hemen bakalım. 11.454 çarpı 60 diyelim. 60 kere sağlayacak bir ayda. 687 çıktı. He. Acaba bu neyi söylüyor bize? Ben anlayamadım. Tabii 600 kilo çıkması gerekiyor. Yani bu 1113 demiş. Herhalde günde 3 kere için mi acaba, bir bakalım. Günde 3 defa bazı inekler sağlıyor. Şimdi 11.454 çarpı 90 diyelim.
Aynen. Günde 3 kere sağım yapılırsa diye söylenmiş bir veri. Yani bu inek çok çok sütlü. Çünkü mastara da baktığınızda süt torbasına büyük inek. Ortalama ne kadar yapıyor o zaman bu? 10, 20, 15, 16, bayağı iyi ya. 33'ten 34,5, 34,5'un yarısı 17, 250. Güzel. Güzel yani. Böyle bir ineğin olsun yeter sana. Evet. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnek efsane. Maşallah. Sonra bakalım. Evet, bu gördüğünüz gibi genç biraz. Hatta bayağı genç olabilir ama çok dinamik. Evet. İneklere devam ediyoruz. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, memesi siyah. Bak, memesi siyah. Bu önemli değil. Ve istediğimiz özellikleri barındırıyor. Damarlı 10 numara, süper. Bunun ismi neymiş? Donovan. Eğer ki bu türde bulursanız Donovan çok güzel. Anne Doris diyor. Güzel yani. Bunlar herhalde cins isimleri. Dragster. Evet. Bu inek de çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Dubai mesela diyor. Bu erkek çıktı. Burada, aynen. Yani arkadaşlar bak sizlere söyleyeyim ben. Şurada bak hafiften görüyorsunuz. Ne var? Birazcık boyunda kamburluk var ama tabii bu cinse göre değişiyor. İyi araştırın. Tabii bu boğa yani. Sonuçta erkek dişisinde düz. Şöyle görüldüğü üzere dişisinde düz yani. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımda sizlere her zaman en iyisini, ne yapmanız gerektiğini söylemeye devam edeceğim. Bu inekler mevzusu burada bitmedi. Sizler de inek alırken dikkat edilmesi gereken şeyleri titizlikle önemlilik göstererek seçiminizi o şekilde yapın. Yani Ben inek alacağım. Bana bir inek ayarla. Hadi şu kişiyi arayayım, bu kişiyi arayayım. Bana inek bulsun. Alayım gitsin. İyi bir inek mi? Telefonla görmeden etmeden ya da WhatsApp'tan videolu şekilde inek almayın. Yani tamam ben alıyorum hadi getir ineği bana demeyin. Burada gayet güzel bir şekilde sizlere anlattım. Evet, görüyorsunuz memesi yani masları burada çok net bir şekilde pürüzsüz görüyorsunuz. Buruşukluk yok, sarkıntı yok. Yani bu inek güzel bir inek. Zaten fuar ineği sonuçta güzel olmayacak da başka hangi inek güzel olacak? Evet, ineklerimize maşallah diyoruz. Hayvancılıkta, tarıma, hayvancılığa, her şeye. Hayvancılıkta tavuk olur, piliç olur, horoz, kaz, ördek, küçük baş, büyük baş neyse önem ve özen gösterelim. Tarımı, hayvancılığı bitirmeyelim. Kendinize iyi bakın. Sizler de kendinize iyi bir hayvancılık sistemi kurmak için beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.